Tamam.
Merhaba, ben Ali Ulvi Nohutçu, ODTÜ Fizik Bölümünde son sınıf öğrencisiyim. Ve biz Hexagon grubunun üyeleri olarak bugün sizlere radyoaktif bozunum ile kuantum rastsal sayı üretimi ve üretilen sayı dizilerinin istatistiksel özelliklerinin diğer yaygın rastsal sayı üreteçleriyle karşılaştırılması hakkında konuşacağız. Her teknolojik gelişme bir problemle başlar. Peki bizi bu teknolojiyi üretmeye iten motivasyon neydi? Shor algoritması 2001 yılında pratik uygulamasının olabileceğinin gösterilmesinden bu yana matematiksel algoritmalara dayanan rastsal sayı üreteçlerinden yararlanan şifreleme sistemlerinin güvenilirliğini sorgulanır hale getirmişti. Çünkü matematiksel algoritmalara dayanan üreteçler uzun data setlerinde mutlaka bir periyoda bürünüyorlar ve bu periyot kuantum bilgisayarların kırabileceği bir hale geliyor. Peki biz bu soruna nasıl bir çözüm üretmeye çalıştık? Biz doğada gözlemlediğimiz, gördüğümüz rastlantısal olaylardan faydalanan bir rastsal sayı üretici olarak üretici yapmaya çalıştık. Bunun literatürdeki adı gerçek rastsal sayı üreteçleri demek ve umuyoruz ki şifreleme sistemlerinin kuantum algoritmalara bir tık daha dayanıklı hale getirecek. Şimdi arkadaşım Egecan'a bırakacağım. O size fiziğiyle ilgili biraz daha bilgi verecek.
Merhabalar, benim adım Egecan Karadöller. 4. sınıf ODTÜ Fizik Bölümü öğrencisiyim. Biz gerçek derken gerçekten doğayı kullanıyoruz. Radyoaktif bozunumlar bizim hesabını yapamadığımız, tek bir çekirdeğin radyoaktif bozunumu hesabını yapamadığımız, tahmin edemediğimiz zamanlarda gerçekleşiyorlar. Yan yana birkaç tane radyoaktif çekirdek olduğunda da bozulmalar arasındaki süreler tamamen rastlantısal oluyor. Biz alfa bozunumunu kullanmaya karar verdik burada. Alfa parçacığı, alfa bozunumu temelde helyum çekirdeği, 2 proton, 2 nötron var. Geçebiliriz slaytı. Kaynak olarak Amerikyum 241 kullanmaya karar verdik. Amerikyum 241 radyoaktif bir izotop. Çok rahat bulabiliyoruz bunu. Eski yangın dedektörlerinde, sensörlerinde çok rahat bulunabilen bir radyoaktif izotop. Bozunumu radyoaktif Amerikyum 2 bozunumu Neptünyum, bir tane alfa ve zayıf bir gamma ortaya çıkarıyor. Biz bu ölçümü elimizde bulunan bir alfa dedektörüyle yapmaya karar verdik. Ama şöyle bir sorunumuz vardı. Dedektöre zarar vermese de kullandığımız, yani fotodiyota zarar vermese de okuma elektroniklerimize ciddi miktarda hasar verebilir radyasyon. Örnek olarak burada çalışan silikon çipler, dünyada çalışan silikon çipler uzun süre çalışabilirken uzayda yalnızca bir saat çalışabiliyorlar radyasyon dolayı. Bu yüzden bir kutu üretimi yoluna gittik. Ayrıca şunu da belirtmek istiyorum. Alfa malzemenin içinde çok büyük bir parçacık olduğu için malzemede çok hızlı bozuluyor ve ortadan kalkıyor. O yüzden basit kutu üretimine gittik. Burada lafı Deniz arkadaşıma aktaracağım. Teşekkürler.
Merhabalar. Benim adım Deniz Boztemur. Fizik 4. sınıf öğrencisiyim ODTÜ'de. Ve ben size şimdi deney düzeneğinden bahsetmek istiyorum. Deney düzeneğini kurarken öncelikli olarak okuma elektroniklerimizin zarar görmemesini hedefledik. Fotodiyot kullandık ve bunun arkasında iki çift opamptan oluşan bir okuma devresi kullandık. En soldaki resimde görebileceğiniz üzere okuma devresi alfa parçacıklarından tamamen izole şekilde, ancak alttaki delik sayesinde fotodetektörümüz alfa parçacıklarına maruz kalacak durumda bırakıldı. İkinci ve üçüncü resimlerde de tüm deney düzeneğimizi görebilirsiniz. Bu deney düzeneğinde Arduino tabanlı bir mikro denetleyici kullandık ve dedektörü bunun yanına monte ettik. Bunlarla birlikte biz böyle bir veri almayı başardık. Rastsal sayı üretici diyebileceğimiz bir sistem kurmayı başardık. Peki şimdi okuduğumuz şeyin gerçekten radyasyon olup olmadığını nereden görebiliriz? Soldaki grafikte görebilirsiniz. Biz radyasyonun, herhangi bir radyasyonun uzaklığın karesine göre azaldığını biliyoruz. Ve biz bunu test etmek için 5'er milimetre aralıklarla ölçümler aldık. Bu 5'er milimetre aralıklarla aldığımız ölçümleri soldaki grafikte görebilirsiniz. Ve buradaki 1 bölü r kare eğrisini çok net bir şekilde görebilirsiniz. Peki gerçekten parçacık mı gördük yoksa uzaklığa göre değişen bir şey mi gördük? Evet, gerçekten parçacık gördük. Sağdaki resimde de sadece ve sadece okuma devresini dijitize etmeden önce okuma devresinden aldığımız çıkışın osiloskoptaki resmini görebilirsiniz. Şimdi biz bunları kullanarak iki alfa parçacığı arasındaki zaman farkını aldık ve bu zaman farkını bir şekilde işleyerek rastsal sayıya çevirmeye karar verdik. Bunu anlatması için de sözü Arda arkadaşıma bırakıyorum.
Merhaba, ben Arda. Hacettepe Üniversitesi Nükleer Enerji Mühendisliği bölüm mezunuyum. Burada ODTÜ'de yüksek lisans hazırlık döneminde öğrencilik yapmaktayım. Dedektör kartından aldığımız time interval'ları literatürde sıklıkla ismi geçen hot bit metodu ve çift aralık metodu kullanarak binary datasetlerine çevirmeye çalıştık. Hot bit metodunun önemli noktası burada elde ettiğimiz dataları distile ederek entropi miktarını arttırmaya çalışıyoruz. Dolayısıyla rastsallık miktarını datasetinde arttırmaya çalışıyoruz. Çift aralık metodunda ise her data setinden binary digitler üreterek raw data kadar bit üretiyoruz. Tabii burada bir entropi dönüşümü olmadığı için bir sonraki testlerde de göreceksiniz, bu sayılarımız çok rastsal çıkmıyor.
Burada bu bir önceki slaytta bahsettiğim metotları kullanarak ürettiğimiz sayılarda gördüğünüz üzere aynı data setini kullanarak, aynı dedektör verisini kullanarak even-odd metoduyla iki kat daha fazla sayı elde ettik. Burada bu iki sayıların da uniform distribution'a sahip olduğunu görmektesiniz.
Merhaba, bu kısmı ben anlatacağım. Peki biz ürettiğimiz rastsal sayıları hangi sistemlerin rastsal sayılarıyla karşılaştıracağız? Öncelikle IBM Q'nun kuantum bilgisayarlarından ürettiğimiz bir circuit oluşturup Haggard kapısı uygulayıp üstüne ölçüm aldığımız rastsal sayılarımız var. Ancak görüyorsunuz normal bir kuantum sistemde bu olasılığın eşit çıkması gerekirken burada bizim aldığımız ölçümlerde biraz sıfıra kaymış. Çünkü kuantum bilgisayarlarda noise sorunu var ve bu böyle oluyor. Daha sonra Avustralya Ulusal Üniversitesi'nin internete canlı yayın yapan bir kuantum rastsal sayı jeneratörü var. Laboratuvarlarında bir tane vakum odaları var ve vakumda biz klasik fizikte bir parçacık gözlemlemeyi beklemezken kuantum dünyada enerji dalgalanmaları gözlemleyebiliyoruz. Onlar bundan rastsal sayı üretiyorlar. Bayağı uzun süredir yapıyorlar ve internetteki en iyi rastsal sayı üreticilerinden bir tanesi. Bir tane de ilk başta bahsettiğim matematiksel algoritmalara dayanan ama bunların en iyisi olan Mersenne Twister'dan aldık karşılaştırma için. Görüyorsunuz neredeyse hatta tam olarak histogramlarında eşit değerlere sahipler. Ancak bu normal çünkü Mersenne Twister'ın matematiksel algoritması ikisinin de %50 %50 çıkması için tasarlanmış durumda. Yani normal bir durum bu. Peki karşılaştırma sonuçları nasıl ilerledi? Şimdi Arda oradan devam edecek.
Literatürde normalde istatistiksel testler için özellikle NIST'in dokümanlarında minimum 1 milyon random bitle test yapılması öneriliyor. Biz de süre sınırını göz önünde bulunarak bu her denediğimiz üreteçten en az 1 milyon rastsal bit üretmeye çalıştık. Lakin kendi üreteçlerimizde bu sayılara ulaşamadık ama yine de burada testlere tabi tuttuk. Burada görmekte olduğunuz Mersenne Twister deterministik bir algoritma olduğundan ve optimize olarak çalıştığından en hızlı üretim hızına sahip. Lakin biz 1 milyon veri setiyle teste tabi tuttuğumuz için Mersenne Twister'ın o uzun periyotlarına denk gelmediğimizden dolayı test sonuçlarının iyi olduğunu görmekteyiz. Yine aynı şekilde IBMQ ve ANU'da aldığımız dataları incelediğimizde onların da testleri çoğunlukla geçtiğini görüyoruz. Burada IBMQ'nun özellikle NIST testinde fail ettiğini görmekteyiz. Bu dataset'in azında yine azından kaynaklanan bir durum olarak görülebilir. Burada kendi ürettiğimiz iki farklı metotta Hotbit metodunda burada üretim hızının düşük olduğunu lakin testlerden daha başarılı geçtiğini görmekteyiz. Bu da daha önce dediğim gibi entropy distillation olduğu için üretilen bit başına entropi miktarını arttırıyoruz. Bu da testlerde karşımıza çıkıyor. Yine aynı datasetinden even odd metodu, çift aralık metodu kullanarak üretim yaptığımızda burada özellikle NIST testlerinin büyük bir kısmında fail ettiğini görmekteyiz. Burada da yine dedektörden aldığımız iki count arasındaki mikrosaniye cinsindeki ölçümleri görmektesiniz. Bu ölçümler karşılaştırılarak binary data üretilmektedir.
Merhaba, ben İdil. ODTÜ Fizik'te ikinci sınıf öğrencisiyim ve TÜBİTAK bursiyeriyim. Bu projedeki geliştirilebilir noktalardan bahsedeceğim. Daha fazla veri içeren setler ile daha kapsamlı istatistiksel testler yapılarak test sonuçları daha anlamlı hale getirilebilir. Veri alma ve işleme ile ilgili kodlar daha optimize hale getirilerek üretim hızı artırılabilir. Ve son olarak farklı entropi çıkartma metotları ve ek işleme algoritmaları kullanılarak üretilen sayıların istatistikleri iyileştirilebilir. Daha ayrıntılı incelemek isterseniz kaynakçamız burada. Ve bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz.